Belê.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve nasu yani kîne dersê da Eyüp navê te li virê Mele Emîne Abdülhakîme yani Abdülhakim asas navê te çi bû?
Hakîb.
Hakîb la te kiriye Abdülhakim ne var ana?
Belê em kimlik ejde geçkirî
E, tamam Abdülhakim artık. E, e, evet Kortepe.
He.
Bu Ersin'e, Ersin jî Kortepe ne?
Belê se. He.
Ferit, Ferit jî nêzê Kortepe'ye.
Belê Seyda.
He.
Seyda Mele Nesî Kortepe bû.
Ew jî.
Em, Ramazan Bülbül xelkê Botka'ya.
Fethullah jî.
O başka ki heye Hamze. Ha Hamze min ra xeber neda. Hamze hemşeriye me zaten Bingoliye.
Hemze girtî.
Hamze El Bingoli Seyda.
E, tamam em hemşeriye evin. Can admin baş bu kalkem cuçiye.
<laughs>
O cana cedbe bula vay baş hemşuri. Artık kay çarçebe. Olmuş bu. E çago Bingol dolmuş bu Hamze.
Û Fethullah heyî Seyda Fethullah jî.
Şu an dinliyoruz Seyda.
Ha Fethullah doğru. E, çima Fethullah devam edatine? Çima navanda çima navanda xuya nakes listede?
Çawa Seyda? Ê vay cem me de xuya yî Seyda.
Tamam. Tamam tamam vay. Da Fethullah zu evvel ketib yeki demek ki mevi evkir. E baş vay menave ve kayıt kir.
Evet.
İnşallah carkanı disa verina.
İnşallah Seyda.
E, tamam. Em dest etkin me kayıt dest kaydı kite zaten. Ne? E, Bismillahirrahmanirrahim. Ve nasu finyati ala aksami. E, em kurmancı dixwend ya me Tirkî xwend. İnsanlar niyetlere karşı birkaç kısma ayrılır. Minhum men yekunu ameluhu litta'ati icabeten li ba'thil havf. Bir kısmı e, yani taat için amel yapar. Bunu da yaparken o korktuğu için yani ben yapmasam işte e, günaha girerim. Günaha girdiğim zaman cehenneme girerim. Cehennem korkusundan dolayı e, şey ediyor. Niyeti budur. Ve minhum men yekunu ameluhu icabeten li ba'thir raca. Bir kısımda o yapmış olduğu ameli yani raca yani ümidi vardır. Ben cennete gideceğim. O niyetle e, amel yapar. Ve themme makamun erfa min hadeyn. Tabi yani bazıları cehennem korkusundan, bazıları cennet sevgisinden. O iki kısım onlar. Ve themme makamun erfa'u min hadeyn. İşte burada bu ikisinden daha yüce, daha yüksek bir makam vardır. Ve huve en ya'mele ta'a ala niyeti iclalillahi teala li istihkaki at-ta'ate vel ubudiyye.
Yani Allah'a itaat eder bu niyetle. Yani Allah'ı yüce gördüğü, gördüğü için. Çünkü yüce gördükten dolayı diyor o bu taate müstehaktır, ubudiyete müstehaktır. Yani bu bu vasıflara sahip, bu sıfatlara sahip. Mesela beni yaratmış, yoktan yok, yoktan var etmiş, beni herhangi bir yaratık gibi mesela bir taş olarak da yaratabilseydi, bir hayvan olarak da yaratabilirdi ama beni insan yaratmıştır. Ve insan yarattığı yarattığı halde mesela bana akıl vermiştir, kendini bana tanıtmıştır, peygamberler göndermiştir, vahiy göndermiştir. Bütün bu nimetlere karşı bu kişi ibadete müstehaktır. Yani bana ibadet etmek zorunda. Bunu düşünür ve Allah'a ibadet eder. Hani diyor ya ni'mel abdu Suheyb lev lem lev lem yehafillah lem yasihi. Allah'tan korkmasa da yine Allah'a isyan etmez. Çünkü Allah'ın o yüceliğine karşı Allah'a isyan etmeyi uygun görmez. Ve hadi la yeteyesseru li ragibin fid dünya. Tabi bu dünyada şey edenler için, yani dünyada istekli olan için, bu onlar için olmaz. Yani bu yani dünyada rağbeti olanlar için bu sadece Allah'ı iclal etmek, Allah'ı yüceltmek açısından Allah'a ibadet etmesi kolay olmaz. Ve e'azzu niyati ve alaha. Tabi bu niyetlerin en azizi ve en yücesidir. Yani en en değerlisi ve en yücesi e, niyetlerin budur. Yani Allah'ın iyi tanımak ve onu tanıdıktan sonra aslında bu vasıflara sahip olan böyle bir Allah ibadete müstehaktır deyip ona ibadet etmek. Ve kalilun men yefhemuha. Tabi bu, bu bunu anlayan çok az çıkar. Fadlan an en yetaata. Anlayan az çıkar. Değil ki yani yani e, yapmaktan ziyade, yapanlardan ziyade bunu anlayan az çıkar. Ve sahibu hadel makam la yucavizu zikrallahi teala vel fikre fi celalihi hubben lehu. Mesela bu makama sahip olan Allah'ın zikrini geçmez. Allah Allah'ın celalında tefekkür etmeyi geçmez. Bunu yaparken de sadece Allah'ın Allah'ı sevdiği için bunu yapar. Burada durdum öyle kalem gibi bir şey çıkmış burada. Tamam, tamam, tamam. وقد حكى أحمد بن خضرويه خضروية أنه رأى رب العزة في منامه. Diyor bu Ahmed bin Hadruye. Tabi hadisçiler Hadraveyhi okumuyorlar. Hadisçiler Hadruye, Nuftuye, Sibuye okuyorlar. Diyorlar Raveyh şeytan ismidir, onunla telaffuz etmiyorlar. Tabi o nahivciler şey Hadraveyh diyorlar, Naftaveyh diyorlar, Sibuveyh diyorlar. Vakat haka Ahmed bin Khudruye ennehu ra'a Rabbil İzzeti diyor ben e, fi menamihi. Yani Allah'ı rüyamda gördüm. Fekale lehu ona dedi ki kullu nas yatlubune minni. Her insan bende bir şey ister. Yani bundan dolayı ibadet eder bana. Ve Ebu Yezid, Ebu Yezid yatlubuni. Ebu Yezid ise beni arıyor. Beni bulmaya çalışıyor. Yani o, o benden bir şey istemek için yapıyor.
Ve garaduna min hadihi niyat mütefavitetin fi derecat. Tabi bu niyetlerle ilgili amaç derecelere göre farklıdır. Ve men galebe ala kalbihi minha ferubbama lem yeteyesser lehu'l udulu ila gayriha. Yani bunlardan birisi bir kişiye eğer bir kişi kalbine galip gelirse, yani o niyet hakim olursa ondan vazgeçmek onun için kolay olmaz artık. Ve men hadaret lehu niyetun fil mubah ve lem tahdur fi fadile fel mubah evla ve intekale fadiletu ileyhi. Mesela bir kişi eğer bir mubahla ilgili bir şey yapacaksa bir niyetle yaparsa, yani ben mesela bu mubahı yapayım, ben bana mesela ibadete yardımcı olsun diye zaten ibadete dönüşür o zaman. Ama bir fazilet var, bir üstünlük var, bir iyilik var. Ona onu yapmak için öyle bir niyet hazır olmuyor onun yanında. O zaman fel mubahu evla. Çünkü mubah o zaman ibadete dönüşür. Dolayısıyla mubah daha evla olur. Ve intekal fadiletu ileyhi, fazilet, yani o fazilet artık o, o mübaha geçer. Yani o mubah fazilet olur, o fazilet mubah hükmüne girer. Hmm. Misalu zalike, buna benzer yani örnek, en tahdurahu niyetun fil ekli ve nevmi liyetekavva bidalike alel ibade ve yuriha bedenehu. Mesela o yemek yiyecek, bu niyet aklına geliyor. Yani onu tabi niyet zaten insanı sevk eden neyse odur. Yani onu o yemeğe ya da o uykuya sevk eden liyetekavva bidalike alel ibade, yani diyor ben işte ben, ben teheccüd namazlarına kalkacağım, biraz er, er, erken uyuyayım ki rahat kalkayım diye, ya da biraz rahatlayayım e, diye, o da tabi rahatlanmak, o da ondan sonra tabi daha rahat ibadet edeyim diye. Velem tenba'th velem bak bu normalden ekl ve nevm burada şeydir. Mübah şeylerdir ama ibadete e, vesile olsun diye yapıldığında o mübah ibadete dönüşür. İşte e, evet, yani birisi böyle bir niyet onun yanında olsa velem tenba'th niyetu fil hal ila salati ve savm velem tenba'th niyetu fil hal ila salati ve savm, ama mesela e, o anda namaza ya da oruca niyet niyeti şey olmasa, onu ona oraya götürmese fel eklu ve nevmu afdal. O zaman yemek içmek onun için daha faziletlidir. Çünkü o o yani namaz kalk, kalksa kılsa bile onu sevk edecek iyi bir niyet yoktur. Ya da mesela oruca onu sevk edecek bir iyi bir niyet yok. Bel lev mellel ibade li kesreti muvazabeti aleyha. Mesela ibadette biraz şey olsa, bıksa, yani çok fazla yaptığından dolayı ve alime ennehu lev tereffehe sa'aten bi mubahin ade nişatuhu, ve anlasa dese eğer ben bir mubahla iştigal edersem bir, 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 biraz, o zaman o benim o neşatım, o, o canlılığım geri gelir. Yani ibadete olan, ibadete bık, bıkkınlık değil de o, o ibadetinden haz almak, daha fazla tefekkürle kılmak, daha fazla Allah'ın huzurunda kendini hissetmek. Yani biraz dinlensem o, o gelecek. O zaman fedalke efdalu müteabbidi hinezin. Bak O zaman o, o mubahtan dolayı, yani o mubahla biraz şey etmek, dinlenmek o ibadetten daha şey olur. Daha faziletli olur. Yani ben, bunların benzeri, yani bazen mesela mubahtaki niyet o, o, o fazilet olan bir şeydeki niyetten daha üstün olur. Yani o, o, o faziletten niyet olmadığı için, mubahtan niyet olduğu için aslında o mubah fazilet olur. Bunun gibi, bu iki misal gibi. Kâle aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Kâle Aliyyun aleyhisselam. Bak Şii'ye yazıyor. Yani Şii bin Aliyyun aleyhisselam. Kâle Aliyyun radıyallahu teala anhu ravvihu el kulub. Kalplerinizi dinlendirin, rahatlatın. Vatlubu leha turafel hikme. Onlar için hikmetlerin o, o şeylerini e, arayın. Yani hikmet zamanı, hikmetin e, e, enteresan olan şeylerini, tarif yani kıymetli olan şeylerini. Fe inneha temellu kama temellu. Çünkü kalpler melul olur. Yani şey olur, yorulur. Nasıl ki bedenler de yorulur. O zaman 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 demek insan ne yapacak? O kalpleri dinlendirecek. Yani helal olan, mubah olan şeylerle uğraşacak ki o kalpler tekrar iyi bir şekilde ibadete dönebilsinler. Ve kâle ba'dum ravvihu el kulub ta'i zikr. Kalpleri rahatlatın ki o zaman zikri iyi anlar. Allah'ın zikrini daha iyi düşünür, daha iyi anlar. Evet. Kaç dakikamız belli mi? Dakikalar?
on beş dakika geçmiş.
Yani kaç dakika var? Bilmiyoruz. beş dakika,
yirmi beş dakika var senin.
on beş dakika daha, on beş dakika mı?
Geçmişti.
Onun üzerinde.
Evet.
El ihlas ve faziletuhu. İhlas ve ihlasın fazileti. Allahu Teala ve ma umiru illa liya'budullah muhlisine lehu'd-din. Emir edilmediler ancak bununla emir edildiler. Allah'a yani dini ibadetleri Allah'a olan Allah'ın emirleri yerine getirirken salt Allah Allah'ı düşünerek Allah'a ibadet edenler. Yani ihlasla Allah'a ibadetle, ibadetle ancak emredildiler. Yani hiçbir şeyle emredilmediler ancak dini salt Allah için kılarak Allah'a ibadet etmekle emredildiler. Yani kişi yani ihlaslı bir şekilde Allah'a ibadet etmekle emrolunmuştur. Ve kâle elâ lillahi eddinul halis. Dikkat edin. Halis olan din yani riyadan, e, şeyden, gösterişten temiz olan din Allah içindir. Ancak o Allah içindir. Belki de buradaki takdim hasrı ifade eder. Sadece o Allah içindir. Eğer halis değilse Allah için değildir. Eğer içinde riya gösterişi varsa bir şey yaramaz. Ve gayri zâlike minel ayet ve başka ayetler. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suverikum. Velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum. Allah Celle Celaluhu sizin cisimlerinize ve şekillerinize, bedenlerinize ve şekillerinize bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Yani kalp nedir? Niyet yeridir.
E, niyet de Allah için ise o zaman bir şey ifade eder. Ameller de Allah'ın e, koymuş olduğu şartlara, rükünler varsa, şartlar varsa onlara uygun olacaktır. Hakikatul ihlas ve derecatuhu ve devauhu. İhlasın hakikati, ihlas nedir? İhlasın dereceleri, aşamaları var. Bir de ihlasın tedavisi, yani ilacı, yani nasıl ihlas şey olur, e, oluşur. İ'lem enne kulle şeyin tasavveru en yeşubehu gayruhu. Bil ki yani enne kulle şeyin tasavveru en yeşubehu gayruhu. Yani başka bir şeyin ona karış, karışması, onunla iç içe olması düşünülen her şey. Fe iza safa an şevbihi, o karışımdan temiz olduğu zaman ve halusa anhu, ve ondan temiz olduğu zaman sümye ihlasen. O ihlastır. Vel ihlasu dadu el işrak. Tabi ihlasın zıddı ortak koşmaktır. Yani femen leyse muhlisen fehu müşrikun. Tabi muhlis olmayan, yani saf Allah için ibadet yapmayan o zaman bir şekilde Allah'a ortak koşmuş olur. İlla enne şirke derecat ve kedalke. Ancak şirkin dereceli var, dereceleri bazı şirkler vardır. Şeydir, Allah'ı insan kişiyi dinden çıkarır. Bazıları öyle değildir. O amel iptal eder. İşte ihlas da nasıl şirkin dereceleri vardır ve ihlas da öyle onun dereceleri var. Mesela fel ihlasu fit tevhid, eğer ihlas tevhidde ise, Allah'ın birliğiyle ilgiliyse yudadu eşşirku fil ilahiye. O zaman yani Allah'la ilgili, onun zıddı Allah'la ilgili olan şirktir. Ve şirkül ekber. Buna şirk-i ekber diyorlar. Ve şirkül celi, şirk-i celi diyorlar. Bu kişiyi dinden çıkartır. Ve emme şirkül asgar, ufak olan şirk fehu er-riya. O riyadır, gösteriştir. Ve şirkül hafi, o da gizli şirktir. Ve riyâ eyden celiyun ve hafi. Ama riyanın da iki kısmı var. Açık riya var, gizli riya var. Ferriyâul celi, yani açık olan gösteriş riya, huvellezî yeb'athu ala asl amel. O mesela amelin aslına seni sevk eder. Yani kalkıyorsun iki rekat sünnet kılacaksın. Mesela diyelim ki e, e, kuşluk namazı, duha namazı kılacaksın. Ama tamamen seni sevk eden birileri desin bak bu duha namazı kılıyor. Bak asli riya onun aslında var. Ve yahmilu aleyhi, o onu ona sürüklüyor. Ve levla kasru riya lem ya'melel amil. Mesela o riya, o gösteriş olmasa bu kişi kalkıp mesela o iki rekat sünnet kılmayacak. Ve huve riyâ bi asl ibade. Tabi bu ibadetin aslında olan bir riyadır. Ve haza müfsidun lil amel ve muhbitun lil ecr ve iktirine bi kassu sevabi eyden. Tabi bu kısım olan gösteriş riya o ameli ifsad eder, bozar ve ecri de zaten yok eder. O mükafatını da götürür. Ve in iktirine bi kassu sevabi eyden. İster bununla beraber o işte sevap da alırım. Ya işte sonuçta duha da e, sünnettir. Bu sünnetin sevabını alırım. O kas olsa bile. Çünkü onu sevk eden asıl gösteriş olduğundan dolayı o amelin ona bir faydası yok.
Ve ma ada hâzâ mine riya hafiyyun. Tabi bunun dışındaki riya gizli riyadır. Yani amelin aslında olmayan. Şimdi onu gelecek bir herhalde. Ve huve derecatun. Bunda şeyleri vardır, dereceleri var. Ve zâlike inne şevaibel mukeddire lil ihlas mütefavite. Çünkü ihlası bulandıran, yani bulanık yapan karışımlar farklıdır. Ba'duha ahfa min ba'd. Bazıları bazılarından daha gizlidir. Ve ba'du ahfa min debibin nemle. Bazıları o, o e, karıncanın o ayak şeylerinden bile daha gizlidir. Feminha en la yekune en la yekune itla'un nasi ba'ithen ala asli ibade. Mesela bir kısım insanların o e, muttali olmaları o ibadete yönlendirmiyor. Yani asıl değil, as, ibadetin aslına yönlendirmiyor. Velakin yekunu müneşşiten ev mukavvin fiha. Yani aslında onu duha namazına sevk eden insanların o şeyleri değildir. Yani o onların onların yanında yapmış olduğu gösteriş değildir. Ama o şey eder. Normalde aslında duhayı kılar. Ama yanında birileri olduğu zaman o daha da canlanır ona. Daha da onun o, o, o canlanmasını takviye eder. Yani biraz biraz karışır. Yani normalde aslında o ibadet yapıyordu ama bunlar olduğu zaman onların yanında daha yapmak ister. Ev yekunu mu'ethiyen fi vasfil ibade ya da normalde aslında zaten şeylerini yapıyordu. O insanlar için yapıyordu bu e, işte diyelim ki o duha namazını ama şey yapıyor. E, o, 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 o gösteriş yanında birileri olduğu için mesela ibadetin vasfında etki yapıyor. Ne gibi? Ketetûli salat. Mesela kalkıyor. Mesela normalde iki rekat e, duhayı eğer beş dakikada kılıyorsa bunların yanında on dakikaya şey eder, uzatır. Ve tahsin ya daha güzel yapar. Liecnas insanlar için. Fefi hâzel amel yusâbul abdu ala kasti sahih ve yuâkabu ala kasti fasid bihasebi kuvvetil ba'd. Tabi bu amelle ilgili kul o sahih olan kastından dolayı sevap alır. Ve fasid olan kastından dolayı da o, o onu sürükleyen ba'sın e, güçlü olup olmadığına göre onda, on, ondan dolayı da ceza alır. Yani hayırlı, hayırları ve günahları elden gelirse iyi olur. Yani iyi değildir yine. Ve minha onların bir kısmı ve ahfa daha gizli olan ma la yekunu kedalike böyle de değil. Velakin yasurru bi itla'na amel. Aslında insanlar için kalkıp kılmıyor duha namazını. Ve kılarken de onları dikkate alıp uzatmıyor ya da öyle kendini öyle huşu içinde kıldığını göstermiyor. Ama insanların duha namazını kılmasını, o kıldığını görmesini, görmesine seviniyor. Sadece seviniyor. Tabi bu da riyanın bir çeşididir. Biraz azdır ama daha hafidir ama vardır. Yani burada da sonuçta yani sen o ibadetten dolayı birileri şey ediyorsun, dikkate alıyorsun.
Ve minha ve huve ahfa, daha hafi olan en la yasura bidalike. Bundan sevinmiyor. Velakin yekunu ragiben fi tevkirin nasi lehu min ecli taati. Ama isteği var. Diyor bak ben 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 böyle sofiysem o zaman insanların bana saygı göstermeleri gerek. Yani böyle düşünüyor. Tabi bu da tehlikelidir. Kenne ve tekada ala ecemle. Sanki insanlardan bir şey bekliyor. Yani bu amele karşı bir mukafat bekliyor. Oysa ibadet Allah'ın rızası için yapılır. Yani insanlardan, Allah'tan bile e, cennete karşı değildir. Yani korkudan dolayı mesela niyetler olur. Cehenneme gitmeyeyim, cennete gideyim düşüncesi ama Allah'tan bile ibadetler Allah Allah için yapılır. Yani şey, hele hele insanlardan mükafat istemek için hiç yapılmaz. وَهَذَانِ الْقِسْمَانِ يَنْقُصَانِ مِنْ اَجْلِ الْعَمَلِ وَلَا يُجِبَانِ اِحْبَاطًا. Ama bu iki kısım, yani ehfa dediğimiz bunlar amelin ecrini, mükafatını azaltır ama e, yok etmez. Yani yok, yok etmeyi gerektirmezler. Tabi ama yine de bunlar da iyi değil. Velhasıl, hasıl kelam. Bazı eskiden burada yazıyordu diyordu mesela bu kadar dakika kaldı falan.
on beş dakika var.
He?
on beş dakika var.
Var.
Hı.
Velhasıl ennehu madamel amil yuferriku beyne müşahedetil insan vel behime fi halil amel ve lem yekun vücudul ibadeti keademiha fima yet'allaku bil halk fehuve haricun an sufuvil ihlas ve fihi şevbun minel riya. Yani özeti budur, bu işin özeti. Ennehu madamel amil, o amel yapan kişi, ibadet yapan kişi, sünnet olur, başka ameller olur. Eğer bu kişi yuferriku beyne müşahedetil insan vel behime fi halil amel, o amel yaparken insanın görmesiyle hayvanın görmesi arasında bir fark oluşuyorsa onun yanında. Yani hayvan nasıl bir şey anlamıyorsa, yani hayvanı nasıl dikkate almıyorsa, insan da o şekilde eğer dikkate, dikkatte al, almamayı beceremiyorsa, yani dikkate alıyorsa o zaman وَلَمْ يَكُنْ وُجُودُ الْعِبَادَةِ كَعَدَمِهَا فِيمَا يَتَعَلَّقُ بِالْخَلْقِ, yani o halkla ilgili, yaratılanlarla ilgili, insanlarla ilgili o ibadetin olmasıyla olmaması onun yanında bir değilse, o zaman فَهُوَ خَارِجٌ عَنْ صُفُوِ الْاِخْلَاص, o ihlasın safasından, o, o sadeliğinden, o sadeliğin dışındadır. Ve fî şevmin riya, ve o kişide riyanın bir karışımı vardır. Yani bir gösteriş demek ki karışmıştır onun ibadetine. Velakin leyse kullu şevbin muhbitan lil ecr, biraz önce dedik zaten. Ama her karışım o ecri yok etmez. Bel fihi, yani azaltır. Bel fi tafsil mezkur, o önce de söylediğimiz tafsil vardır. Bazen çok ecrinin çoğunu götürür, bazen azını götürür. Artık riyanın derecesine göre. Ve la yeslemu minel riya'il hafi illa men dakka nazaruhu ve ihteddet basiretuhu. Bu gizli olan riyadan sağlam kalmaz. Yani ondan kurtulamaz. Ancak nazarı dakik olan, yani bu ibadetlerle ilgili, Allah'a yapılan taatlerle ilgili öyle ince bakan ve basireti keskin olan ve sa'ude Bi ismetillahi ve teyyidihi, Allah'ın korumasına ve Allah'ın desteklemesine mes'ud olan, bahtiyar olan kişiler ancak sağlam kalır, bunlardan kurtulabilir. Ve kad kîl, denilmiş ki rek'atani min alimin afdalu min seb'ine rek'aten min cahilin. Bir alimin kılmış olduğu iki rekat, bir cahilin kılmış olduğu yetmiş rekatten daha faziletlidir. Ama hangi alim? Yani ihlasla amel eden alim. Yani alimler yani ihlasın, riyanın ameli yok ettiğini bildikleri için, ihlasla olmayan amel bir şey yaramadığı için çoğunlukla yani eğer gerçekten alim ise ihlasla kılar. İki, ihlasla kılan iki rekatın sevabı ona kalır ama eğer ihlassız kılarsa, riyayla kılarsa yetmiş rekat zaten sevabı kalmaz. Onun için iki rekatı o cahilin yetmiş rekatine bedeldir. Ve urede bi el alimu bi dekaki afatlan. Bak buradaki hangi alim? Bu amellerin, amelleri yok eden incelik, incelikleri bilen alim. Hatta yahlusa minha, o, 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 o amelleri yok edenlerden ta ki kurtulsun afatları. Vel cahil yanzuru ila zahiril ibade. Cahil neye bakar? Ben kaç rekat kıldım der. Hatta gelir anlatır, söyler. Böyle yaptık, şöyle yaptık. Ve kıratun minel zeheb ellezî yertedihi en-nâkid hayrun min dinarin yertedihi el-gırru el-gırrul gabi. Yani kıratun minel zeheb ellezî yertedihi en-nâkid hayrun min dinarin yertedihi el-gırrul gabi. Evet. Yani altından iyi anlayan. Nakit yani iyi anlayan, iyi bilen, yani az bir altın, herhalde kırat az, az, azı kastedilmiştir. Az, az altın, yani bir tam bir altından, yani o gır gabi, yani bir şey anlamayan, kandırılmış olan birisinin beğendiği bir tam altından daha değerlidir. Çünkü onunki şey, şey olur, belki sahte çıkar. Ve mined devâbin nâfi fil ihlâsi ve tehallus minel riya. İhlasa fayda veren e, ilaçlardandır. Ve riyadan kurtulmak için yine şeydir, yani ilaçtandır, faydalı olan ilaçtandır. İhfâül amal. İşte kişiyi şeye götürecek, yani aslında ihlasa götürecek amellerin gizli yapılması. Yani insanların yanında yapmamak. Yani mümkünse tabii. Ve ihlâkul ebvâbi dunaha, kapıları kapatmak. Kama tuğlakı dunel fahiş. Nasıl ki insan bir kötülük işlediğinde kapatıyorsa, kimsenin onu görmesini istemiyorsa, bir amel yaptığı zaman da elinden geldiği kadar öyle yapması lazım. Fe innehu la davâ li dâ'ir riyâ mislu ihfâil amal. Bu riyanın e, e, hastalığına hiçbir ilacı yok ki, yani ameller <laughs> gizli bir şekilde yapılır, yapılması kadar. Yani ameller ya, gizli yapılırsa belki o o, o riyanın o daından, yani o, o, o hastalığından şey eder, kurtarır.
Ve lem yezel el muhlisun haifine minel riya'il hafi. Tabi ihlası olan alimler sürekli bu gizli riyadan korkmuşlar. Harisine ila ihfa amali salihe, yani salih olarak yapmış oldukları amellerin amelleri gizli olmaya özen göstermişler. A'zam ma yahrusun nasu yahrisun nasu ala ihfai fahişihim. İnsanların yapmış olduğu günahları gizli tutmaktan daha fazla onlar kendi amellerini gizli tutmuşlar. Kullu zalike, bütün bunlar raca'a en yahlusa ameluhum liyucaziyehumullahu teala yevmel kıyameti bi ihlas. Hepsi bundan dolayı, yani bu bunu umarak, ümit ederek Allah onların amellerini halis kılsın ve yani amelleri halis olsun. Evet. Ee, Allah Celle Celaluhu kıyamet günü o ihlaslarıyla onlara karşılık versin diye, yani onlara mükafat versin diye. Ekul, Seyda diyor, ve mined-devâ'in nâfe ayden, yine e, fayda veren şeydendir. E, yani faydalı ilaçtandır ihlas için. En ya'leme, kişi bilecek ennel halke la yenfa'unehu. İnsanlar ona hiçbir fayda sağlayamazlar. Ve la yedurrunehu hakikaten, hakikaten ona hiçbir zarar da vermezler. فَلَا يَتَشَاغَلُ بِمُرَاعَاتِهِمْ فَيُتْعِبُ نَفْسَهُ وَيَدُرَّ دِينَهُ وَيُحْبِطَ عَمَلَهُ. Dolayısıyla فَلَا يَتَشَاغَلُ بِمُرَاعَاتِهِمْ, onlara dikkate alarak meşgul olmayacak. Eğer öyle yaparsa o zaman فَيُتْعِبَ نَفْسَهُ, yani فَيُتْعِبَ نَفْسَهُ, kendi nefsine öyle şey vererek, yani e, yorarak nefsini ve dinine zarar vererek, amellerini boşa çıkararak ve yerteki ma yecibu sahatallahi teala ve fetu ridahu, ve Allah'ın sahatını, Allah'ın kızgınlığını, şeyini çekecek ve onun rızasını götürecek işleri yapmayacak o zaman. Eğer bunu bilse, yani insanlar, hiçbir mahlukat, hiçbir insan ona ne hakiki manada ne zarar verebilir ne fayda verebilir. Bunu düşündüğü zaman o zaman ben niye bir insanı dikkat, dikkate alarak kalkıp Allah'a ibadet edeyim diyecek ve o, o riyadan daha rahat kurtulacak. Ve encahu devain ve encahu devain li tahsil ihlasi ve tehallusi min riya ve min sairil emradil kalbiye. Yine e, ihlası elde etmek için, tahsil etmek için, elde etmek için ilaçların en etkilisi, ence en etkilisi, yani ilaçlarda en etki veren ve tekallus min riya, riyadan kurtulmak için en etkili ilaç, hatta ve min sairil emradil kalbiye, diğer kalbi hastalıklardan kurtulmak için en etkili ilaç huvel muvazabetu alel ezkar, zikirlere dikkat etmek ve istimalu ahadisi tesbihi ve tehlil ve nahviha, ve mesela tesbihle ilgili, yani subhanallah, tehlille la ilahe illallah ve benzerleri minel ezkar, zikir ve davat, dualardan o hadisleri kullanmak.
Ve sair adab-ı şer'i ve diğer şer'i adaplar. Ve enfa'u kitabin fi hada huvel ezkar. Tabi bu kitap, bu, bu zikirlerle ilgili en faydalı kitap da Ezkar'dır. Yani oradaki mesela hadisleri almıştır. Özellikle şeyle ilgili, zikirlerle ilgili. Ezkar'dır İmam Nevevi rahimehullah. İmam Nevevi'ndir. Fakat kalu ezkarla ilgili alimler demişler. Bi'iddar ve eşteril ezkar. Evini sat ama ezkarı satın al. Yani mutlaka sen yanında ezkar bulunsun. Fe inne fe innehu hilyetul ebrar ve şiarul ahyar. O iyilerin süsüdür. Hilyet süstür. Ve şiarul ahyar ve iyilerin şeyidir, sembolüdür. Fe aleyke bihi, o zaman ona lazım ol. Fe innehu kullehu huden ve nur. O hepsi hidayet ve nurdur. Ve izâ damamte ile kitab Riyad-ı Salihin kâne ecde ve erfe'a. Sen ezkarla beraber eğer Riyad-ı Salihinle de uğraşsan, onu da eklesen o zaman daha faydalı olur. Daha da istifade edersin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Şeye geldik. Es-sıdık ve hakikatuhu ve fadiletuhu. dört beş dakikamız var. Biz onları şimdi bu dört beş dakikayla sohbet edelim inşallah. Devam arkadaş ya. Bese ne var ey?
Belê Seyda.
Onki dine atına var zede bu ne un?
Mesela çardı heb Seyda.
Maşallah maşallah. Feysel Atiye. Gökhan Atiye.
Evde Seyda.
Ama Gökhan tinel evi, tinel
Erê Seyda Ankara'ya mı?
Ankara'ya katılmıştı bir başa.
Evet Seyda.
Ve Seyfettin
Hangi
Erê Seyda.
Zikrullah Atiye.
Eyüp abi.
Zülfikar.
Seyda, merhaba Seyda.
Serçava serçava.
Ayıp abi, ayıp abi. Ayıp.
Ya Eyüp'e. Tab sen az kapat kim? Velat sen ne yiyorsun? <laughs> Sen az kapat kim? Ez çünkü ez Eyüp ra evkim.